Herkese merhaba oyunseverler. Bugün sizlerle beraber Golf Battle oynuyoruz. Hemen hiç bekletmeden ben başlayayım. Ben oyunu önceden oynadım. Nasıl oynandığını biliyorum. Sadece şu an bu açık. Daha yeni yükledim. Silmiştim önceden. Şimdi bakın, tekte atacağım. Ah. Tekte mi attı o? Oo. Adam tekte attı. Güzel atmış ama. Ben de atmıştım. Bak şimdi. Bu işi refleksi olan bilir. O yüzden ah be. 6. Adam nasıl 4'te yapmış? Adımı nasıl yazıyorum ya? Bir tek onu bilmiyorum. Tamam. Buranın nasıl yapıldığını biliyorum. Hayır ya. Kaybettik abi. Adam 7 yaptı. Biri 16 yapmış. Nasıl yapmayı becerdi Allah aşkına? 17. Tüh be. Dur. Bu ne zaman açılıyor? Seviye 3. Hemen bir birinci olalım da seviye 3 olalım. Heh. Tamam, en iyi olduğum yer. Wow. Nasıl yapmayı becerdin? Biz de 2 yaptık da. Ha, oradan atlamış. O normal. Ben risk almamak için yaptım. Beklemek istemiyorum ya. Bu donuk geçiyor. İlk bitiren var. O olsak. Aa, olmadı bu. Yine olmadı bu. Oldu bu. Şöyle atlasam.
Hayır. Abi bu ne ya? Adam kaçta yaptı acaba? Merak ettim. 6. 4'ten 4 kere de yapmış. O zaman yine ikinci olacağız herhalde. Çünkü geçmemiz imkansız. Hop. Yok artık, yok artık. Adam hile yapmış. Nasıl yapmayı başardıysa artık. Adam 3 kere de yapmış. Biz 4. Hadi ya. Donuk geçiyor zaten. Açıldı mı? Seviye kaçız? Yine mi? At nereden Allah aşkına ya? Biri bir şey desin artık. Tekrar girelim hemen. Baksana parkuru elinden geldiğince az vuruşla tamamla. Bu kötü işte, sevmiyorum ben. Şöyle. Ah. Tamam tamam. Kaçıncıyız? İkinci. Bunu ben de yapacağım. Alt zıplamayı. Ne beklettiniz? Baş. Bak. Geliyorsunuz. Nasıldı ya? Neyse ya. Adam nasıl 7 yapıyor? Ben yine risk almayacağım. O kadar da değil canım yani. Birinci. Birinci olalım ya.
Üçüncü olduk. Bence bu sefer açılmışsındır. Gelişmiş sandık. Ah diyor. Kaybettin diye böyle bir şeyler deme yani. Hemen kaybediyorsun. Hadi be. En pro olmaya çalışacağım. Tekte yapayım, başka bir şey istemiyorum. Hadi bakayım. Her şeyi isabetlemek lazım. Düşme. Çok iyi isabetledim. Sayma saniye. Tüh be. Adam bizden daha önce yaptı diye. Bu son maç. Şöyle. Nasıl yaptın? O zaman biz de şöyle yaparız. Adamlar 2'de yapmıştır. Herkes 10. Üçüncü olduk değil mi? Sonunda. Yani. Hemen girelim şuna. İlk üçe girmemiz lazım kârda olmak için. En hızlı olan mıydı? Bence öyleydi. Hayır, hayır. Oraya düşme. Çok iyi. Tamam, beni kimse geçemez. Ya yine mi? İstemiyorum ben. İyi ki herkes 5'te yapmış. Çok yaylana yaylana yaptım.
Buranın tek farkı kum olması. Başka bir şey değil. Hadi bay bay. Şöyle çapraz. Tamamdır. Girdik. Adamların gelmesine bir yıl var ya. Bak. Kumun üstünden zıplıyorlar. Şimdi şöyle. Haydi bismillah. Çok iyi. Bak atlıyor. Buradan benim tekte atlamam lazım. Hayır ya. Oho. Aa, nasıl? Şaka. Adamlar o kadar fazla mı yapmış? Birinci olduk da. İstemiyorum zaten. Nasıl olmuş ya? Kumun en az olduğu yerden atlamanız lazım ki. Heh, en iyi olduğum yer. Adamların noob olduğu yer aslında. Burada nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Dümdüz kuma atlıyorlar. Diyecektim de adamlar bayağı işi biliyor. Hadi bakayım. Adam da 4 yapmış. Şuraya OyunSever diye görün ha. Yani Guest bilmem ne bilmem ne değil. Değil. Oh my gosh. Şöyle şöyle şöyle. Orada gaza geldim. Benim burayı nasıl geçmemi bekliyorsun? Hop. Birinciliği kaybettik, evet. Evet, zarardayız.
Ah. Şuradan tek de yaparsak olmadı. İlk benim yapmam lazım. Tamam. Birinciyiz. Ya oğlum nasıl yapıyorsun? Boş ver ya. Biri 25 yapmış da maşallah. Son bir maç atak. En sevdiğim. Tamamen sallamasyon attım. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Adamlar 4'ten az yapamazlar. En fazla 5. Biri 7 yaptı. Hepsi 7 yaptı. Bunlar 8-9'dur. Değilmiş. Oradan gidilmiyor işte. Anlamıyor ya. Adam harbi noob. Tamam, ben buradan kaybetmem. Şuradan düş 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 düş. Allah'ım ya. Sen nasıl bir insansın? Topa insan diyorum, ne kadar güzel. Müthişim ya. Şöyle. Düşersin değil mi? Hadi bakayım. Var mı beni geçen? Hadi. Biri 16 yapıyor. 7'den 16. Püh, 8 vuruş. Biri 14 yaptı. Bir tane daha mı? Yani lütfen. Şöyle. Ay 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 ay. Hadi. Hayatımın şansı. Çok hızlı yapacağım. Çok hızlı yapacağım. Gaza geldim. Beni buradan geçemezler. Tamam, birinciyiz. Birincilikle bitiriyoruz. Dördüncü seviyeye de geldik. Bu ne?
Şunu da göstersem mi size? He, açılmamış. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.